Herkese GTA 5'in yepyeni bir bölümünden daha merhaba arkadaşlar, ben Vakkas. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden GTA 5'e devam edeceğiz. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız ilk başta Franklin'le beraber Lamar ve Stretch'le bir tane ballolarla anlaşmaya gitmiştik ama anlaşma kötü bitmişti. Sonra da tüm balloları öldürüp o mekandan kaçmıştık. Ardından ise Michael'la beraber karımızı düdükleyen tenis hocasının evini yıkmaya gitmiştik. Ama ev tenis hocasının değil, Martin Madrazo denilen bir tane iş adamının çıkmıştı. Sonra iş adamı da geri bizim evi basıp ya paranı ödersin ya da seni keserim demişti. Şimdi bu bölümde sizlerle beraber kaldığımız yerden şuradan şöyle uçalım. Hikayemize devam edeceğiz. Şimdi bizim bu 2,5 milyon doları bulmamız için, evin restorasyon parasını bulmamız için artık yeniden emeklilikten dönüp para kazanmamız lazım. Bunun için de geçen bölümün sonunda hatırlarsanız Lester'ı aramıştık. Şimdi sizlerle beraber bu bölümde Lester'ın yanına gideceğiz. Hadi bakalım şöyle. Videoyu geçmeden önce videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şöyle Lester'ın yanına doğru sürelim hocam arabamızı. Lester nerede oturuyor la? Güzel. Lester'ın evi burada bir yerdeymiş. Ara sokakta galiba. Şu ara sokakta. Ara sokağa girelim hocam. Aha, mekan burası. Arabamızı şöyle şuraya park edelim. Hatta nereye park edelim lan? Hocam ne oluyor lan? Niye küfür ettiniz bana? Bana mı küfür ettiniz onu da bilmiyorum ama. Arabada ne yaşanıyor lan? Evet. Arabada değişik şeyler yaşandı. Arabamızı şöyle şuraya park edelim bari. Şu dubaları çekelim. Hocam şu dubaları bir alın ya. Güzel, araba burada kalsın. Hadi bakalım. Lester'ın evi galiba şu ev. Oğlum dışarıya kamera sistemi falan kurmuş. Bu ne lan? Kamera var, ses sistemi var.
Fuck you, Lester.
Selamünaleyküm.
You gonna let me in or what?
Give me a minute.
Heh, eyvallah canım benim. Dur kapını geri kapatalım.
I was wondering when you'd show up.
I was dead.
Praise be. You weren't very dead.
Kapanmıyor, neyse sıkıntı yok.
You need my help.
How do you know?
Aynen, yardımına ihtiyacımız var. 2,5 milyon dolar lazım.
Because you came here. Why else would you? <clears throat>
I haven't been a good friend for you, Lester. I know that.
And you're gonna make it up to me by doing whatever I ask. Or rather, I mean, I need something done, you need to know something, so why not help each other?
I gotta make some dough.
Aynen. Sen bana yardım et, ben de sana yardım edeyim.
You back in the game?
I guess.
Arkadaki figürlerin güzelmiş ha.
Look, Lester, about what happened before.
I know you never mentioned my name. I know I'm not on any lists anywhere. I know you never betrayed me. As for you, you gotta figure that I never told anyone.
Oğlum 9 yıldır numaranı hiç değiştirmedin mi lan?
That instead of gently decomposing in North Yankton, you're angrily decomposing in Los Santos with a shrink and a wife who don't love you no more.
Yeah. Yeah, well, <laughs> since you put it like that.
Hey, shut up a minute. I'm getting an iFind alert. That little college boy sack of shit, phony fuck.
Bok çuvalı, sahtekar, siktir.
Who?
<laughs> Bak kim?
Jay Norris?
Yes, that fuck is a lying bastard. I've read his fucking emails. He's a fucking cheat.
I heard him say that he saved America.
What, by outsourcing all the jobs? By selling us little bits of plastic restricted access shit? Well, now it's payback time, you lying turd.
The hell are you talking about?
You are about to get that white-collar gig that you always <laughs> dreamed of, Mikey. Here, take this, fashionably retro weird for a 45-year-old man, but I cannot let go of the 1980s bag, and dress yourself up like a billionaire math genius with low-level Asperger's.
Nasıl yani? Matematik dehası gibi giyin. Genç işi.
You better be ready for the minor glitch of your repulsive pseudo-messianic life.
Tamam hocam.
Okay, Lester.
Get out of here! Call me when you're ready. We are about to put the Darwinism back in social Darwinism, and brother, it is gonna be fun.
You fucking kidding me? I'm a bank robber, not a web designer.
So we'll go robbing soon. I'll find something. Just like the old days.
Adam konuşurken bile nefes nefese kalıyor anasını. Hadi bakalım. Vinewood'daki Suburban mağazasına gideceğiz. Kendimize çeki düzen bir tane elbise alacağız. Önce Lester'ın evine bakmak istiyorum ya.
Was there something else?
Animeler var. Anime dergileri var. Ha, burada şöyle şeyler varmış. Güzel. Oğlum bu ne lan? Sinyal minyal. Doktor tesisatı kurmuş adam eve.
As much as I love catching up,
Aynen, hasta oldum belli zaten. Ya bir odanı temizle ya. Bir bez değdir şu odaya. Şu odanın haline bak. Aa şey lan.
please excuse me.
Oğlumuzun oynadığı oyun.
I've got something shameful to do.
Right to Slaughter. Değil mi? Aynen o oyun. Onun dergisi. Evine bir temizle ya. Şuranın haline bak. Bok götürüyor. Aha, Illuminati. Ne iş? Aa, burada da figür var lan.
As much as I love catching up,
Oğlum şu Half-Life'deki adama benziyor lan. Şu da Halo'daki adama benziyor. Halo oyunundaki karaktere benziyor. Burada bir tane Dragon's Age kılıcı var anasını. Bu ne? Hadi ben gidiyorum, kendine iyi bak.
I'd offer you something, but you were just leaving.
Aa, bunlar dış kamera mı? Dış kamera da resim ya, PNG. Gerçek değil. Şimdi arabamız nerede hocam? Arabamıza binelim. Hatta şuradaki BMW'yi alalım. Birazcık da BMW sürelim bu bölüm. Camını kırma. Aptal çocuk ya. Neyse sıkıntı yok hocam. Duyan yok. Hadi gidelim. Kapa şu müziği. Telif yemeyelim. Hadi bakalım. Şimdi Suburban'a gidip kendimize biraz genç işi elbise alacağız. Biraz FPS modunda sürelim hocam. Yavaş hocam, yavaş. Yavaş. Ağzına tüküreyim yavaş ha. Suburban burası. Şimdi kendime bir tık genç işi alacağım. Arabayı şöyle koyalım.
I wouldn't take Hoyt this time of the day. Bloody traffic.
Selamun aleyküm.
Come on,
Ah, excuse me.
Merhaba hanımefendi. Biraz genç iş takılacaktım da.
I got this interview at this tech company. I'm thinking I need something, I don't know, geeky, youthful.
Lost your job and the world's moved on, huh? That's too bad.
I didn't lose my job.
İşimi kaybetmedim hanımefendi.
Of course.
İşe almaya geldi falan.
Got too old, got outsourced. Same thing happened to my dad.
<laughs> Hanımefendi.
Now I gotta fit in with a different generation.
İş görüşmesine gideceğim diyorum. Şöyle bir yelek giyelim. Bak bu güzelmiş. Bu güzel la. Yok hocam, en iyisi bu.
Yup, that's as youthful as you're gonna get.
Bir de şort mu alacağız? Şort da siyah olsun, uyumlu olsun.
Dignity aside, I think that might just work.
Güzel. Bir de gözlük takabiliyor muyum?
Good luck with the interview.
Bye.
Eyvallah. Başka bir şey takamıyor mu ya? Ah be. Neyse sonra uğrarım ben, gelirim buradan bir gözlük. Oğlum şunu gerçek adam sandım, şeymiş. Allah ödüm koptu. Hadi bakalım gidelim. Şimdi Life Invader'ın binasına gideceğiz. Life Invader'ı hatırlarsınız şeyden. Neydi onun ismi? Oğlumuz kullanıyordu. Franklin'e istek atmıştı oradan.
Michael?
I'm all dressed up. Now, you want to run me through this thing?
The prototype is somewhere in the Life Invader office.
İlk örnek Life Invader ofisinde olmalı.
Find it and fit it with the device in your bag.
Onu bil ve çantandaki cihaza uydur.
They just gonna let me in?
Tamamdır hocam.
Why wouldn't they if you look the part? Hang around till someone opens the door and act entitled.
Fine.
Uyum sağlayacağız yani Allah.
Aa, sağdaki araba daha yeni model ha, BMW'nin. Oyuna bir de add-ons araba modu kurmaya düşünüyorum. Add-on diye geçiyor. Yani ekstra araba modu. Onlarla da oyunumuzu daha güzel yapmayı düşünüyorum. Bakacağız. Bakacağız. Şöyle arabamızı şuraya park edelim.
You're insane! You're the cover star of fucking Psych.
Tamamdır, araba burada kalsın. Şu arabanın camını bir tık düzeltsek aslında güzel olacak da. Heh.
What's going on? Well, my man sure loves.
Düzelmiyor mu? Neyse kalsın ya, sıkıntı yok.
Knickers sell those?
Hadi bakalım.
Okay, and
Selamünaleyküm. İçeriye öylece giremeyeceğiz herhalde. Birazcık dışarıda takılalım. Biri gelirse onunla beraber gireriz. Bir sigara içelim hocam.
Hey.
Vay dostum, nasılsın?
Oh, great. PM's pushing for more functionality. <laughs> But we are maxed.
İşlevsellik mi istiyor?
I mean, if anything, we have to strip features, especially if we plan on releasing a fully priced update a year later.
Yeah.
Oh my, you know, it's...
Yeah, well, you know, you gotta do what you gotta do.
Michael şu an şey diyor. Aynen aynen kesin öyledir kardeşim diyor.
I mean, we're talking beta in Q4, maybe Q3.
Hiçbir bok anlamıyor.
Look, milestones are one thing, but when design is changing its mind seemingly <laughs> overnight, there's not much you can do about it.
Yeah.
You know what I'm saying?
Look, my union allocated smoke break's about up, so.
Wait a minute. Do I know you?
Yeah, I think so.
İleride tanıyacaksın bence.
IT temp, right?
Yeah.
You know, you gotta do something for me.
Ah, you gotta put it in a ticket.
No. I'd like to keep this one out of the database, if you know what I mean.
Nasıl yani hocam? Aynen aynen kesin öyledir.
Hi.
Oh, hi.
Chill out on the beanbag. Marcus will be right out.
Oh, I'm gonna take a normal chair. I have a terrible back.
Really? The brief was for a relaxed, creative individual, the kind that preferred a beanbag over a real chair, but if you're so bound to social restraint.
Ha, iş görüşmesine gelmiş lan.
No, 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 no. I'm not restrained at all. I'll take a seat.
Abim oyunu başlatmamışsın. Alo.
See? You're relaxed already. Let the creative juices flow.
Belimde sıkıntı var dedi. O yüzden normal koltuğa oturamıyorum dedi.
Kaboom! You just got boned, my friend.
Şu koltuğa oturayım dedi. Hadi bakalım.
Here you go. If you guys let me use the OS I requested, this wouldn't be a problem.
Ne yaşanıyor lan, arkadaki ah sesi ne?
Oh, you've been at it on this PC.
Ne yaşanıyor oğlum? Bu ne?
Got any antivirus software?
Burası oğlumuzun bilgisayara dönmüş. Bu ne oğlum?
I think so. Behind this junk on the left. Clicked an NSFW link, bro.
Oy bu ne lan? Falan böyle.
Bit me on the ass.
Oh be.
Yeah, not safe for work, huh? You know, my son's computer runs into the same kind of problems.
Hocam şu virüs taramasını açalım.
And we scan. There it goes.
My glitch fixing is gonna be way down today.
Güzel, hepsi gitti.
And that should do it. Why don't you try and keep things strictly safe for work from now on?
Hey, have you seen the prototype in the demo room? <laughs> When Norris announces it at the keynote, minds are gonna blow.
Prototipi bir göreyim hocam ya. Bakayım şu prototip neymiş ya.
All their movements. We'll know everything.
Geri zekalı prototipin yerini de söyledi. Eyvallah, sağ olsun. Salak. Aa, iPhone 16 tanıtımı. Hop, iPhone 16'nın arkasına taktık.
Oh, nice.
Güzel. Çantayı alsaydın gerizekalı, çantayı alsaydın. Neyse, sıkıntı yok. Mal, çantayı alsaydın, izimizi bırakmayalım arkada. Oğlum şimdi diyecek bu adamın çantasından gelmiş. Bu diyecek beni tanıyacaklar ya. Salak Michael. Çantayı alsaydık. Kendine iyi bak dostum, benim bugünlük işim bitti.
Making history, dude. Hey, and we couldn't do it without the little guys.
Bye now.
Ooh, someone else been on the NSFWs?
Send me the file.
Yok hocam, girmedik. NSVB ne ya? Şerefsiz köpek.
Foot bag, dig fast.
Ow!
<laughs> Adamın burnunu kırdı anasını.
Come on, you're gonna have to learn the foot bag if you want to get a job here, okay? Follow me.
Okay.
Oh, how's your air guitar?
Oh,
Ne yaşıyorsunuz oğlum siz?
All right, follow me.
okay.
İş görüşmesine gelmiş bu da. Ablam merhaba, nasılsın?
Hi.
Merhaba. Hadi ben gidiyorum, Allah'a emanet olun. 2 günde patlarsınız, onu da söyleyeyim. Bomba kurduk telefonunuza. Hadi eyvallah.
There was a totally non-passive aggressive note on it.
Ha ha ha, değil mi ya, değil mi ya?
Drowned in mucus? It's your fault, you illiterate effing C's!
O sütü bitmiş diye milleti nasıl sövüyor, nasıl sövüyor şerefsiz kadına bak sen. Bok iç bok. Hadi beyler, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çıkış nerede? Çıkış galiba şurada ya. Merhaba hanımefendi, iyi günler.
Hold on, I'll buzz you out.
Eyvallah canımsın. Adamın dibi kaç. Ford Mustang sürelim lan az. Abicim selamünaleyküm. Arabayı alabilir miyim? Çok sağ ol. Hadi kaç. Michael kapıyı kapa.
Hey, Michael, hold on, hold on.
Heh.
Domed! I domed you!
Lester, thing's in the prototype.
Ne yaşanıyor lan evde?
I'm going home to watch the keynote.
Teabag time, my friend!
Lester, did you hear me? Are you playing that game?
Yeah, sorry, it's known as Rick.
Aa, oğlumuzun oynadığı oyunu oynuyor lan.
Hey, what's your problem? You don't like shooters?
Slaughter neydi?
They're all the same. Besides, you know me. I'm a movie guy. Classic Vinewood.
Classic Vinewood Ended 30 years ago. Now it's just superheroes, romantic comedies, and remakes.
Allah. Abicim çok pardon, yanlışlıkla çarptık.
None of which interest me.
Hey, I believe this country can still make interesting movies. There's no better way to define American life than a 2-hour plot in which the hero looks good and defeats evil.
Şu arabayı garajımıza koyalım ya. Oğlum ben arabayı sürekli bir tane arabayı garajıma koyuyorum, hepsi gidiyor.
Now, whatever you say, enjoy yesterday.
Ben anlamadım bu işi.
Anyway, just call the device after he's unveiled it, and then we'll talk.
Cihazı telefondan ara, sonra beni ara, konuşalım. Tamamdır hocam. Karımızın Mini Cooper'ı da varmış lan. İnşallah başka bir adamın Mini Cooper'ı değildir.
<laughs> Oh my god, you guys are so lame!
The finals continue with
Out.
Çekil lan, bir şeye bakacağım.
I'm watching Fame or Shame!
Tough fucking tits. Give it up.
Mimes on Fire.
What a talent! I have never seen someone set fire to their crotch before.
Yürü git lan.
Fantastic!
The most racist guy in America.
Kanalı değiştireceğiz hocam.
Ladies and gentlemen, please welcome Mr.
Aha bulduk.
Jay Norris to the stage.
Jay Norris'in prototip telefonu tanıtmasını bekle ve onu ara.
Hey,
Hadi bakalım.
this company has come a long way since we started it in my parents' pool house in East Caraway. Today, you're about to witness a new phase. Full-on, weapons-grade, red alert, world domination. We have put a billion people's private data in the public domain, and we have milked every penny we could in the process. And we have one of the youngest workforces in the world. An average age of only 14.4 years? That's not just impressive, it's revolutionary!
14 yaş ortalaması ne lan? Çocuk mu çalıştırıyorsunuz oğlum?
Today, right here, we are about to make the next step. Prepare to witness
Telefonu gösterdiği an.
the future.
Ha şerefsizlere bak.
The Life Invader mobile device.
Aha telefonu açtı.
Yes, we've invented something no one else has ever thought of.
Hangisi hocam? Aa, Jay Norris.
A small...
Ara bakalım.
Huh, hold on a second. I think someone's trying to dock with me. Hello?
Of.
Oh, Jesus! Whoa!
Hohoy, suratı patladı herifin.
Whoa!
Güzeldi hocam, güzeldi güzeldi. Jay Norris'i de böylece öldürmüş olduk. Racon kesilmiştir. Biraz uzun sürdü görev. Onun dışında bir sıkıntı yok. Şimdi Michael'ın kıyafetini değiştirelim.
Ha ha!
Lester, that was heavy. Are you watching the news?
I don't have to. I'm watching the markets. I'll be trading pure alpha till close.
All right. Hey, about that other thing. You know, the score.
Soygun yapacağız yani.
Oh, yeah, absolutely. Let's do it. Put on a suit, look somewhat professional, and meet me at my warehouse off the LS Freeway.
Takımları çek, profesyonel gibi görün ve Los Santos otobanının oradaki depomda benimle buluş.
Oh, and I'm about to email you a link for the exchange. You can put in some trades of your own.
I'm trying to stay off the day trading. But maybe I'll take a look.
Aynen, sonra geliriz ya. Ben bir kıyafetimi değiştireyim de şöyle güzel bir kıyafet giyeyim. Oy, ceket de güzel duruyor lan. Şöyle ceket giyelim. Pantolon olarak biz bir gidelim kendimize kıyafet alalım ya bu bölüm. Birazcık da tıraşımızı düzeltelim. Biraz kendimize çeki düzen verelim hocam ya. Altta şort, üstte palto çok garip görüntük ama <laughs> sıkıntı yok. Michael, param nerede? Tekrar seni ziyaret etmemi mi istiyorsun? Bir daha gelirsem çok daha kötüsü olur ona göre. Martin Madrazo. Boku yedik. Yakında bulacağız hocam. Dert etme sen ya şu para işini. Şimdi önce bir gidelim kendimize kıyafet alalım. Kıyafetçi bulalım. Hatta berber daha yakınmış. Berbere gidelim. Yok, kıyafetçi de burada. Önce berbere gidelim de. Güzel, şöyle bir kıyafet tarzımızı değiştirelim hocam.
<laughs> Oh my God.
Selamünaleyküm. Bob Mallet saç ve güzelliğe hoş geldiniz.
Okay, no, you're fine. It looks wonderful. I promise. Look, stop stressing out.
Is it me?
Yes, so get out of here. Next time you have to tell me what happened underneath the boardroom table.
Okay, I'll get my assistant to book a blow dry next week.
We'll see you soon.
Kadının sesi radyodan geldi lan. Neyse.
Well, hello there. You look like someone that knows what they want.
Merhabalar.
I like that.
Hocam şöyle güzel bir şeyler istiyorum ya. Hocam bu saç stili ne ya? Hiçbiri de bize göre değil ama. Önce bir sakala bakalım. Bir şey değil mi?
Looking good.
Şöyle bir sakal ekleyelim hocam kendimize.
I love making people totes amazed.
100 dolar bir tıraşa verdik ya. Türkiye'de 100 lira veriyoruz. Neyse. Saçımızı da şöyle yapalım. Değişik bir tarza takılmayı düşünüyorum. Güzel oldu ya.
That was fun.
Güzeliz.
See you around.
Hadi kendine iyi bak. Şöyle değişik takılalım azıcık. Aslında Michael'ı kel yapabilirdik ya. Neyse. Max Payne tarzı. Şimdi şurada giyimci var. Gidelim üstümüze başımıza bir şeyler alalım bir de.
Hey, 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 tarza bak be. Belalı adama döndük ha.
I'm here to help you.
Selamünaleyküm. Şöyle bir spor giyim değil de. Daha çok bize takım elbise yakışıyor. Takım elbise alacağım ablam. Önü kapalı takım var mı ya?
Those are selling like hotcakes.
Önü kapalı istiyorum ben. Ha şuradalar, tamam. Smoking tarzı. Şunlara bir bakalım. Ha yok, biz üstümüz. Oy. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu alırım. Ayakkabımız da var değil mi? Güzel. Takı takabiliyor muyum? Takı yok herhalde. Şuradan bir tane ayakkabı alalım kendimize. Ayakkabı seçebiliyorsak tabii. Ha, seçebiliyormuşuz. Şöyle.
Those are selling fast.
Bunlar hızlı mı satılıyor? Aha. Şu ayakkabı nasıl? Yok ya, bu Suriye işi. Bize daha değişik bir şeyler lazım. Hocam şu siyah kundura alacağım ya.
Thanks for shopping with us.
Öğüt öğüt öğüt. Nesin sen ya? Michael borsayla ilgilenmek için iyi bir zaman. Başlamak için site. Düşükten al, yüksekten sat Lester.
Bye.
Yok hocam, ben hiç o işlere girmeyeceğim. Ben borsa işine girmeyeceğim. Evet, bu bölümde burada kalalım. Bir sonraki bölümde sizlerle beraber soygun görevlerine hikayemize devam edeceğiz. Soygun görevlerine başlayacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Şöyle radyoyu kapatalım. Bura nere lan? Beyaz Saray mı? Şu arabayı alalım.
What the hell was that?
Excuse me.
Michael'ın aracı Dominator çekildi. Tamam hocam. Bir sonraki bölümde buradan devam ederiz hikayemize. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oğlum ne ara çekildi aracı, daha yeni koydum oraya ya. Şu koyduğum arabayı çektiler. Bir sonraki bölümde buradan hikayemize devam edeceğiz. Soygun görevlerinden. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Video beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Bay bay.